Herkese merhaba arkadaşlar, ben Memo Games. İyi kahve, güzel kahvenin dördüncü bölümüyle karşınızdayım. Uzun zamandır bir video paylaşımı da yapamadık. Bir, bir buçuk iki hafta oldu neredeyse. Bir giriş yapamadık videolara. Ama ara sıra bekletmek iyidir. Çünkü şey oluyor böyle, aniden çıkışlar oldu mu, yükselişler olunca güzel oluyor. Evet, on yedinci güne başlayalım. Güzel güzel videomuzu çıkalım. Anlıyorum. O sırada kahve tarlaları çiğnemiş bilmem ne bilmem ne. Her zaman aynı bokları deyip duruyorlar. Sınava hazır mısın? Çaylak tabii ki değilsin yine de. Aman tanrım diyeceğim. Belirli bir desen latte siparişi edecek üç tanesi. Ya ben bunu yapmıştım. Sanki. Ve yalandan ah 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 dedim durdum ha. He he tamam. Arkadaşlar. Dördüncü bölümden sonra belki son bir part daha çekerim. Ee, sonrasını bilmiyorum yani çekmeyebilirim. Hani final partını çektikten sonra devamını çekmeyebilirim bu arada arkadaşlar. Yani şöyle diyeyim size. Çünkü yani bilmiyorum, anlatamıyorum herhalde şey ya. Çok zor geliyor. Hani bazen paylaşabiliyorum, bazen paylaşamıyorum. Part part böyle olmuyor. Hani korku oyunları olsa bir iki partta bitiyor. Tamam eyvallah da. Şeyde as yanlış yaptık. Bir saniye, bir şey yanlış yaptık. Kalp deseni istiyormuş. Üstünde bir şey istemiyor sandım. Yanlış yaptık. Her neyse bekliyor orada. O da bekleyecek. Ee, yani bazı oyunlarda hani şey olabiliyor. Ne bileyim bir iki üç partta bitebiliyor. Eyvallah, iyi güzel oluyor. Ama uzun sürdü mü böyle bunun gibi oyunlarda o sıkıntı. Yani insan istiyor ki başka oyunlar da çeksin. Ve zarar ettik, gördün mü ya, para para gitmiyor neyse ki. İşte insan istiyor ki şey de yapsın, hani başka bölümler de çeksin, başka oyunlar da çeksin. Ama bakıyorsun yani oyun uzadıkça uzuyor, uzadıkça uzuyor. Ve bazı yapma şunu. Ah, üç kere aynı şeyi yaptım, hatayı yaptım ya. Şu dalgınlığıma bak. Her neyse bak eksi üçe düştük ya. Para gidiyormuş. Ben de diyorum gitmiyordu para. Neyse para gidiyormuş. Her neyse işte böyle olunca da sıkıntı. Yani gördünüz şurada iki muhabbet ederek dedik. Orada bile dalgınlıktan iki kere kahveyi ayıptır söylemesi başka bir şey yaptık. Küfür ettirecek bizi ya. Ya bas şöyle kahveye gitsin işte.
Yani böyle bu durum. Hani korku oyunlarında bir de sarıyor korku oyunları, güzel oluyor. Ne bileyim. Korkuyorsun falan filan, o güzel oluyor. O yüzden lale olsun diyor ya, tamam. Şu an bütün her şey neyse. Okey, sıkıntı yok şu anda, aynen. Böyle olunca abi on lira verdi. Sade bildiğin kahve parası verdi. Ben buradan ne anladım ki kahve parasını? Umarım sizler de iyisinizdir. Allah'tır sormadık. Kanala abone olmayı niye unutuyorsunuz? Böyle videoların izleyicilerini falan görüyorum. yüzde doksan abone olmayanlar falan var. Kanala abone olmayı, yorum yapmayı lütfen unutmayın arkadaşlar. Ayıp oluyor ama bak. Kırıyorsunuz kalbimi. Yani böyle olmaz. Hep beraber abone olup büyütelim kanalı ya. Paylaşalım arkadaşlarımızla. Böyle bir eleman var diyelim. Ne bileyim, paylaşalım işte. Vallahi arkadaşlar bunu sallıyorum. Niye sallıyorum biliyor musunuz? Kahve o kadar dengesiz yayılıyor ki sağa sola. Hani olmuyor. Al zıkkım olsun. Sevmezse adam diyeyim Max. Yaprak. Yaparız. Sen yaprak iste yeter ki. Ee, bu arada videonun çekildiği gün önemi var. Fenerbahçe'mizin seçimi var bugün. İyi olan kazansın diyeceğim de yani yedi yılda sıfır kupa getiren adam ne kadar iyi olabilirse inşallah kazanamaz. Biraz göndermeli oldu ama istemem yani kazanmasını. Saadettin Saran içinde şöyle böyle diyorlar da bir bakacağız artık ne olacak. Umarım o da onun gibi olmaz. Yani durum böyle arkadaşlar. Vaziyet böyle. Kusura bakmayın. Biraz geç videolar paylaşıyorum. O benim de canımı sıkıyor. Benim normalde hani daha sık video paylaşmam lazım. Haklısınız. İyi güzel yap. Yani eleştiri yaparsanız eleştirilerinize cevap olarak doğru söylüyorsunuz der geçerim. Çünkü haklısınız. Daha fazla uzatmam. Abi gider misin? Ulan oğlum hiç şey yapmayacağım ha, böyle oley moley demeyeceğim. Teşekkürler deyip geçeceğim. Hani ben bu işi zaten biliyordum demek istiyorum, anladın mı? Bildiğin her şeyi benden he he. Anlaşıldı. Ah sallıyorum böyle, dal dalga geçiyorum onunla. Bir buzlu latte, bir de sıcak latte istiyorum. İkisini karıştır, karış, ikisini karıştırıp ılık latte yapacağım. Bir buzlu latte istiyor, bir de sıcak latte istiyorsun ha.
Evet arkadaşlar, öyle yani. Videoyu da biraz bir kısa tutmaya çalışacağım. Çok fazla uzun tutmanın bir anlamı yok videoyu. yirmi yirmi beş dakikalık video yapıyoruz, o çok az izleniyor. Bir on dakikalık on beş dakikalık videolar yine iyi oluyor. Şimdi bir tane ılık latte istedi. Bir buzlu istedi, bir de ılık ne istedi? Bir buzlu bir de sıcak istedi. He, tamam. Hmm, okey. Yani <clears throat> bu arada oyun önerileriniz olursa iti köpeği bitmiyor arkadaşlar. Zırt pırt havlıyor. Yan taraftaki elemanın komşu olarak sözde. Madem biz latte'ye şeker şey koyuyor muyduk? Süt. Buzlu, buzlu americano değil, buzlu latte. Tam yağlı. Allah kahretsin. Umarım olur. Yanlış yaptık ya. Bunu sallayalım, bunu sallayalım. Yeni latte yapalım. Yeni latte yapalım. Yandaki delirecek biraz ama olsun. Bir saniye, sen şurada bir kal. Şunu bir bırak. Sen şuraya gel. Onu halledeceğiz. Onu halledeceğiz. O benden neyli istedi? Ya. Şöyle güzel bir şeyler yapalım. Ayıp olmasın. Bir şöyle. Şöyle, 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 şöyle. Okey, bu tamam. Son olarak buz, buz, buzlu latte demişti değil mi? O nasıldı? Buz. İki ölçek buz ve şey. Anladım. <clears throat> Bu daha hayat mı? Bu da hayat mı be? Gerçeklikten kaçmak için bir espresso alalım. Sen benden espresso istedin de ben sana başka bir şey mi verdim? Yani durum böyle arkadaşlar. Şu kanala abone olmayı da unutmayın artık ya. elli kere abone olun diyoruz bir sefer. Bir videoda elli kere abone olun diyor siz arkadaşlar ya. Hani ayıptır yani ya. İsyan mı edeyim? Abone olun lan şuraya. Böyle mi yapayım?
Oh, ba ba da da.
Tövbe aşağı abi. Ben şimdi ne bir şey diyeceğim olmayacak.
Da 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 da.
Dünyadaki onca kahve dükkanı içinde ben içinden ben Americano. Dünyadaki onca kahve dükkanı içinden ben Americano almak için seni seçtim.
Wa wa no.
Americano istiyorum, tamam. Americano nasıl yapılıyor ya? Abi var ya, uzun zamandır girmeyince de böyle oluyor ya. Tamam tamam okey. Az önceki kadın espresso istemiş herhalde, onu yanlış yaptık ya. Yo, bence o da doğruydu da. Ona göre her şey yanlış abi. İki kuruş para verecekler. Onun bile laga logasını yapıyorlar. Az zıkkım olsun.
Oh, ba ba da da.
Bu tipleri niye alamıyorum ben anlamadım arkadaşlar ya.
Wa wa no.
Şu şeye bir bakayım, espressoya nasıldı? Ha tamam, okey okey. Hayır. Salla salla. Dök şunu dök. Ah, iki saat dolduracak yine ya. Bugün biraz sanki canım sıkkın gibi, fazla konuşmak istemiyor. Sadece videoyu çıkartmak istiyor canım. Yani ne bileyim, konuşasım da yok bu ara ya. Bu ara böyle bildiğin buhrandayım sanki. Depresif buhran mı diyorlar, ne diyorlar ona? Aşırı garip bir şey diyorlar. İçim ısındı, sıcacık oldu. Olsun. Evet arkadaşlar, günü bitirdik. Para kalmadı. Fonum kalmadı diyor. Arkadaşlar ben diğer üçüncü bölümde de ee, batmıştım. Son bölümde de battım. Arkadaşlar bu final bölümü. Bundan sonrasını çekmeyeceğim. Büyük yüzde doksan dokuz çekmeyeceğim. Eğer yüzde birlik ihtimal kafam eserse çekerim. Ama ben yüzde doksan dokuz dediysem yüzde doksan dokuz olarak kalır. Çekmeyeceğim büyük ihtimalle. Ee, kendinize iyi bakın. Videoyu beğenmeyi unutmayın. Abone olmayı unutmayın ve yorum yapmayı lütfen unutmayın. Yorumlarınız ve beğenileriniz videoları YouTube, YouTube'da bir tık daha insanların gözünün önüne çıkartıyor. Hani öne çıkartıyor. Kendinize çok iyi bakın. Görüşmek üzere.